Belgrad'dan selamlar, günaydınlar efendim. Belgrad Kalesi'nin üzerinde bir yanımızda Sava Nehri, diğer yanımızda ise Tuna Nehri ve ikisinin birleşip Büyük Tuna olup ta Karadeniz'e kadar ki serüveni, yolculuğu devam ediyor. Evet, bin beş yüz yirmi bir yılında Kanuni Sultan Süleyman tam da buradan ordusunu kuruyor, yerleştiriyor. Otağını buraya e, yerleştirdikten sonra artık Belgrad sevdası ve Belgrad düşü gerçekleştirmek için İstanbul'dan buraya geliyor. Tabi bu düşü gerçekleştiriyor mu? Tabii ki gerçekleştiriyor ve Belgrad'ı bin beş yüz yetmiş, bin beş yüz yirmi bir yılında e, teslim alıyor. Karşıda görmüş olduğunuz gibi bir kule var. E, şurası Fikirtepe. Niye buraya Fikirtepe denmiş? Kanuni Sultan Süleyman şehri aldıktan sonra buraya geliyor ve eşrafıyla etrafındaki Vezir Azam ve vezirlerle beraber şehirde neler yapılabileceği, hangi kararların alınacağıyla ilgili e, fikir e, beyanda bulunuyorlar Kanuni Sultan Süleyman'a ve burada konuşuyorlar ve burada şehirle ilgili kararlar alınıyor efendim. Şurada da karşıda da yine bir kule var. Tuna'ya çok yakın. Gerçekten çok güzel bir nokta. Ee, o Tuna'yı görmek ve Tuna'yla ilgili türküleri dinlemek beni çok çok cezbediyordu, mutlu ediyordu. Cenab-ı Allah e, burayı da görmeyi nasip etti. Sava ve Tuna nehirleri ve Büyük Tuna ve e, Belgrad Kalesi'ndeyiz. Fikirtepe'si. Hemen şurada çok hüzünlü bir türbemiz var. Zaten e, hüzünlü diyorum. Çünkü burada pek eser kalmamış. Yani Osmanlı'ya ait izleri burada Avusturyalılar, işte Sırplar adım adım yok etmiş. Yani bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Osmanlı dokusuna ait, yani e, Türklük dokusu, Türklerin izi diyelim. E, hiçbir şey kalmamış, silmişler. Yani yıllarca süren burada bir Türk nefreti var. Osmanlı nefreti var. Zaten bunu halkta da görüyoruz, konuşuyoruz. E, Defterdar Kapısı dediğimiz kapı var. E, burada vergiler toplanıyormuş. Ondan dolayı Defterdar Kapısı denmiş. Arkadaşlar tarihi bir ana e, şahitlik ediyoruz. E, yıllar öncesinde bin beş yüz yirmi bir yılında e, bu kapıdan giriyor Kanuni Sultan Süleyman. Yukarı Fikir Tepesi'ne çıkıyor. O günleri andıran e, buradaki surları, e, asker yerleşkelerini, işte onların mazgallarını, Onların kulelerini görmektesiniz. Zaten şöyle görüyorsunuz tarihi e, mekanın içerisinde tarihi yaşıyoruz. Tarihi sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Evet. Tabii bunlar da kayda almak çok iyi olur. Gelecek gençlere, gelecek nesile bir arşiv olarak kalır ve onlar da izler. Defterdar kapısı efendim. Direkt Tuna'ya açılıyor. Tuna'yı görmektesiniz. Şöyle bir çekim yapıp üste geçelim. Burada da zaten Defterdar Gate yazıyor. Ve şurada da güzel bir Osmanlı çeşmesi var. Zaten ecdadın gittiği yerlere bıraktığı en güzel, birbirinden güzel eser diyoruz ama en güzellerinden bir tanesi de bu çeşme. Daha halen şırıl şırıl akmakta, hiç durmadan. beş yüz yıldır akıyor. Yapan bahanesine buradan dualar edeceğiz. Fatihalar okuyacağız. Güzel yine bir çeşme görmektesiniz. Tarihi bir çeşme. Osmanlı kokusu var. Sanki Kanuni karşılıyor gibi Türk tebaasını Osmanlı askerlerinin gelip su içtiği, onların burada muhabbetler ettiği dönemlere götürdü biz efendim. Yani ecdattan Allah razı olsun. Bir tane eser de kalsa, iki tane eser de kalsa onları anlatmaya, onların peşini bırakmamaya devam edeceğiz. Buradan da TİKA'ya teşekkür ediyorum. Gerçekten şahane işler yapmışlar. Gelip alanda, sahada görünce de yani müşahede ediyoruz, görüyoruz efendim. Çok güzel işler çıkartmışlar. Tarihi eserlerin yıpranmasını, yok olmasını izin vermiyorlar. Yok olmasına izin vermiyorlar. Sürekli takipteler. Zaten hemen üzerine de TİKA diye yazmışlar.